Ebru Yaşar, Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Şanlıurfa'da sahne aldı. Puşi ile sahneye çıkan sanatçı on binlerce kişiye unutulmaz bir gece yaşattı. “Affet” adlı yeni şarkısı büyük beğeni toplarken sevilen parçalarını da seslendirdi. “Urfalıyam Ezelden” ve “Urfa'nın Etrafı” türküleriyle alkış aldı. Yaşar, daha önce Galatasaray kutlamasında çocuklarıyla sahneye çıkmış, Cannes Film Festivali'nde ise şıklığıyla dikkat çekmişti. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Olsun ya Rabbim. Ne kadar güzel, ne kadar kutsal bir yerdesiniz. Ya Rabbim şükürler olsun. Bugün gidemedim, vallahi içimde kaldı. Çok geç geldim. Çok geç geldim buraya. Gidemedim, içimde ukde kaldı ama tekrar geleceğim. Balıklıgöl'e geleceğim, Yatırlar'a geleceğim inşallah, inşallah. Burası başka bir memleket. Bura, burası Peygamberler şehri. Bambaşka bir şehir burası. Evet, ne yapıyoruz?